Evet, hepimizin korkulu rüyalarından biri. Çağın vebası olarak nitelendiriliyor kanser. Peki nasıl korunacağız? Sevgili seyircilerimiz, Doktor Hakan Özkul bizlerle beraber, fitoterapist, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam ne öneriyorsunuz? Kanserden korunmak için nasıl bir yaşam sürelim?
Kanserden korunmak için sürülecek yaşam tarzının önemi kanserin sebeplerinin oranlarıyla da alakalı. Şöyle ki kanserin sadece çok cüzi bir bölümü, %10'luk kadar bir bölümü genetik temelli. Gerisi ise çok önemli bir bölümü çevre faktörleriyle alakalı. Yani yediğimiz, içtiğimiz gıdalar, soluduğumuz hava, yaşam tarzımızla alakalı. Dolayısıyla bunları değiştirebilirsek biz kanserin oluşumunu büyük oranda engellemiş oluruz. Bu açıdan çok çok önemli. Çünkü dediğiniz gibi çağımızın vebası, her sene Türkiye için 250 bin tane insan kanser hastası oluyor. Bu çok korkunç bir rakam ve gittikçe de artıyor.
Çok korkunç bir rakam gerçekten.
Uzmanlar önümüzdeki bir dönemde artık pandemi şeklinde kanser vakalarının daha da artacağını söylüyorlar. Peki neler yapmak lazım? Bu korunmada, kanser olmayı engellemede yaşam tarzımız bir kere önemli. Nedir yaşam tarzımız? Mesela çok basit, uyku. Uykunun hem süre olarak yeterli miktarda olması hem de kalitesinin iyi olması lazım. Yani uzmanların söylediği saat 11 ile en az 6 arasında, yani en az 7 saat olacak kadar bir uyku.
Uyku çok önemli değil mi?
Ha belki kendinizi zorlayıp 4 saat 5 saatte yaşıyor olabilirsiniz ama bu kaliteli bir uyku uyuduğunuz ve uykudan yeteri kadar istifade ettiğiniz anlamına gelmiyor. Uyku periyodu vücudun kendisini rektifiye ettiği, genlerini koruduğu, düzelttiği bir periyot. Ve aynı şekilde kanserden koruyucu bir etkisi olduğu da bilinen melatoninin de en çok salgılandığı dönem kaliteli uykunun olduğu periyotlar. O halde uykudan taviz vermeyeceğiz. Başka? Su. Kanserden korunmak için bağışıklık sistemi çok önemli. Vücudun direnci, vücudun savunma sistemi. İşte uykunun kanserden koruyucu etkilerinden bir tanesi de bağışıklığı güçlü tutabilmesi.
Güçlü tutmak.
Uykunuz azsa bağışıklığınız zayıftır. Bağışıklığı etkileyen başka faktörlerden bir tanesi yeteri kadar suyun olması. En az 2-2,5 litre kadar düzenli su almamız lazım. Hareket. Genelde ihmal ediyoruz. Şehir hayatında her yere arabayla gidiyoruz, her yere asansörle çıkıyoruz ve egzersizi, yürüyüşü ihmal ediyoruz.
İhmal ediyoruz.
Bu sadece zayıflamak için değildir. Karıştırılan hususlardan bir tanesi bu. Yani egzersiz yapmak, işte yarım saat, 45 dakika tempolu yürüyüş olabilir, başka şeyler olabilir. Sadece zayıflamak için değildir. Vücudun birçok iyileştirme mekanizmalarını harekete geçirmek için de egzersiz çok önemlidir. Bağışıklığı güçlendirmek, kanserden korumak.
Egzersizin eksik olduğu, sedanter hayatın olduğu yerlerde pek çok kronik hastalıklar arttığı gibi kanser vakalarında arttığını görüyoruz. Diğer önemli bir konu obezite. Birçok kanser tipiyle obezitenin çok yakın ilgi ve alakası var. Dolayısıyla hem iltihabı arttırıcı, hem hormon dengelerini bozucu, hem de pek çok kanserin, başta meme kanseri ve bağırsak kanseri olmak üzere 17-18 çeşit kanserde obezitenin etkili olduğunu, önemli faktörlerden bir tanesinin olduğunu biliyoruz. O halde kanserden korunmak için obeziteden de mutlaka uzak durmak lazım. Bazı kanserlerin oluşum sebebinde bakteriler ve virüsler var. İşte serviks kanseridir, hepatittir, hepatit siroza, siroz karaciğer kanserine dönüşüyor.
Yani bulaşan
Bulaşan mikroplar veya var olan mikroplar, o halde temizlik ve enfeksiyondan, enfeksiyon yapıcı ilişkilerden, davranışlardan ve temiz kirli ortamlardan, temizlenmemiş ortamlar viral ve bakteriyel sebeplerle yine kanser oluşumuna sebep oluyor.
mikroplar. Yani sağlıklı bir cinsel yaşam.
Tabii bu da önemli işte sağlıksız bir cinsel yaşam bazı kanser yapıcı, özellikle kadında servikste kanser yapıcı bakterilerin, virüslerin oluşumuna sebep olabiliyor. Veya HIV virüsü bağışıklığı düşürerek kanser oluşumuna sebep oluyor. Yani enfeksiyonlardan da ne yapmak lazım?
Korunmak lazım.
Olabildiği kadar korumak lazım. Kendimize bir kere zarar vermememiz lazım. Neyle? Başta tütün, yani sigara ve diğer tütün alışkanlıkları ve alkol.
Zararlı maddeler.
O kadar çok önemli ki, çünkü tütün, sigara ve diğer tütün alışkanlıkları başta akciğer kanseri olmak üzere pek çok kanserin çok önemli sebebi. Akciğer kanserinin zaten başat faktörü, en önemli faktörü. Kanserden ölümlerin %30'unun sebebi sigara ve tütün. Yani diğer tütün alışkanlıkları ve sigara alışkanlıkları.
Nargileyi de bunun içine katıyor muyuz?
Tabii hepsini, yani sonuçta o tütün içinde bir sürü kanserojen madde var, bir sürü toksik madde var. Bunlar nedir? İşte kanser yapıcı. Bunlardan da uzak durmak gerekiyor.
Peki elektronik olanları da işin içine katıyor muyuz? Onlar da
Onlarda tütün yok ama onlarda da zararlı maddeler var. Zararlı kimyasallar var olduğu ve bunun da bu kimyasal maddelerin üzerinden işte sağlık için tehdit oluşturduğu ifade ediliyor.
Neticede kimyasal.
Bağışıklığın güçlü olması mutlaka çok çok önemli.
Şart.
Vücudumuzda kanser oluşumu DNA'lardaki bozulmalarla gerçekleşiyor. Bu bozulmaları temin eden bazı işte havadaki kirlilik, gıdalardaki katkı maddeleri, gıdalardaki kimyasal maddeler, işte ilaçlar, tarım ilaçları vesaire.
Tarım ilaçları.
Bunların çok iyi temizlenmesi gerekiyor ki bu kanser oluşturucu zararlı maddeler gıdalarımız ile beraber alınmasın. Bir de Bunlardan başka en önemli faktörlerden bir tanesi hem bağışıklığı güçlendirerek hem de doğrudan etkileriyle, ben sadece başlığını anlatacağım, kısmen biraz bilgi vereceğim. Fonksiyonel gıdaların çok tüketilmesi lazım.
O ne demek fonksiyonel gıda?
Bu kavram çok bilinmiyor. Özellikle kanser hastaları bunu bence mutlaka öğrenmeleri lazım. Bir kısmını ben anlatacağım, gerisini mutlaka okusunlar. Kanser hastalarına evet şu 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 ilaçları uygulayacaksın deniyor ama beslenmeyle ilgili bir protokol çoğu kez verilmediğini ben duyuyorum.
Hı hı.
Veya kanser olmayalım diye nasıl besleneceğiz konusu işte önemli bir soru. Burada fonksiyonel gıdalar çok çok önemli. Fonksiyonel gıdaları tüketmek. Çünkü fonksiyonel gıdalar, bakın Avrupa Birliği şöyle tanımlıyor. Beslenmede faydalı, evet bir besin gıdadır bunlar. Beslenmemizi sağlıyor ama bu fonksiyonel gıdalar hem insan sağlığını iyileştirme hem de hastalıklardan korunma potansiyeli olan gıdalar.
Hı hı. Önemli.
Ve dolayısıyla bu gıdaların tüketilmesi, fonksiyonel gıdaların ne olduğunun bilinmesi ve tüketilmesi çok önemli.
Var mı örnekleyecek misiniz?
Bunlardan bir kısmını söyleyelim. Probiyotik gıdalar. Bir tanesi bu. Fonksiyonel gıdalar içerisinde probiyotik, yani faydalı bakterileri içeren gıdalar önemlidir.
Hı hı.
İşte bizim ev yoğurdudur, kefidir, kombuça dediğimiz şeylerdir, bozadır, şalgamdır, fermente gıdalar, sirkedir, turşudur, özellikle lahana turşusu.
Hı hı. Fermente gıdalar yani. Hı hı.
Bu bağırsak sağlığını iyileştiriyor. Bağırsaktaki faydalı bakterilerin varlığı bir kere bağışıklık sistemi için çok önemli. Bağışıklık sisteminin %70'ten fazlası zaten bağırsaklarda. O yüzden probiyotik gıdaları, fermente gıdaları tüketmek çok çok önemli.
Önemli.
Bunların varlığı aslında toksik etkileri olan, hatta kanser oluşumunda da öncül maddeler üreten, hatta etkili olan bakteri ve virüslerden uzaklaştırmada da önemli. O yüzden fermente gıdalar önemli. Lifli gıdalar dediğimiz bir kavram var. Bu probiyotiklerin besini olan lif açısından zengin gıdalar. Bu özellikle bağırsak kanseri için önemli olmakla beraber probiyotiklerin de besin maddesi bunlar. Lifli gıdalar neler? Mesela pırasa bunlardan bir tanesi, kereviz bunlardan bir tanesi, enginar bunlardan bir tanesi, işte bamya bunlardan bir tanesi, mercimek bunlardan bir tanesi, işte ıspanaktır, pırasadır, lahanadır bunlardan bir tanesi.
Bamya. Hı hı.
Lifli gıdaları da tüketmek gerekiyor. Omega 3'ü bol tüketmek gerekiyor.
Peki.
Akdeniz tipi, kanserden korunmak için Akdeniz tipi diyet. Yani lifli gıdalar zengin, zeytinyağı zengin, sebze ve meyvelerden zengin beslenmek gerekiyor. Ama dediğim gibi fonksiyonel gıdalar o kadar önemli bir kavramdır ki Bunlar hastalıklardan korunmada ve iyileştirmede de etkili olan gıdalardır. Bunu söyleyince hemen şu söz aklıma geliyor. Hipokrat'ın bir sözü var. Diyor ki gıdalarınız ilaçlarınız, ilaçlarınız gıdalarınız olsun.
Gıdalarınız.
Orada kastettiği şey aslında bu fonksiyonel gıdalar. Bu kavramı mutlaka hastalıklardan, hem kanserden korunmak için hem de diğer pek çok kronik hastalıklardan korunmak için öğrenmek ve yaşamımıza sokmak zorundayız.
Evet, şimdi çağın vebasından nasıl korunacağımızı hocam tek tek anlattı. Hepimizin aşina olduğu bilgiler ama hatırlatmakta fayda var. Ben şimdi şundan bahsetmek isterim. Kansere yakalandık.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Bakın atladım orada. Kanserden korunmak için fitoterapi de çok önemli.
Evet, şimdi oraya gelecektim.
Fitoterapi sadece hastalık süresinde bitkisel uygulanan bir tedavi yöntemi değildir.
Hı hı.
Hem hastalıktan korunmada, kanser de dahil, hastalıklardan korunma döneminde de vücudumuzu faydalı etkileriyle, fitoterapinin faydalı etkileriyle kanserden korunma tedbirleri alabiliyoruz. Hastalığı atlattıktan sonra da, diyelim hastalığı atlattık, kanseri atlattık, tekrar etmesin, nüks etmesin diye de o dönemde de fitoterapiden istifade ediyoruz.
Güçlendirmek için. Peki ülkemizde biliyor muyuz hocam fitoterapiyi yeteri kadar?
Şöyle 2014 yılında kanuni düzenlemeler yapıp Sağlık Bakanlığı onayladıktan sonra şöyle dedik, ya Allah Allah, böyle bir tedavi yöntemi de var mıymış dedik.
Evet.
Sadece fitoterapi için değil aslında, bütün GETAT yöntemleri için böyle dedik. Ve çok yayılıyor. Olağanüstü yayılıyor. Hem doktorların bu konudaki bilinci artıyor, hem hastaların bilinci artıyor. Yeterli mi? Yeterli değil. Niye? Yeni başladı, süreç yeni başladı. Faydalanan insanların fayda görüşleri ve bunu çevrelerine aktarmaları, doktorlara aktarmaları bir zaman alıyor. Biz Avrupa'nın bu noktada gerisindeyiz. 40 yıl gerisindeyiz. Dünya Sağlık Örgütü'nün bunu onaylayıp tavsiye etmesi, Avrupa'nın bunu uygulaması 40 yıl bizden ileride.
Hı hı.
Biz buna katkı sağlamak için bir dernek çalışması içerisindeyiz. Fitoterapi ve GETAT Derneği, uluslararası faaliyet gösterecek bir dernek kurma çalışmamız var. Hem hekimlere bu konuda bilinçlendirmek ve bilgilendirme faaliyetleri yürütmek, hem de halkımızı bu GETAT uygulamaları ve bunlardan bir tanesi olan fitoterapinin sağlıkları için ne kadar önemli olduğunu bilgilendirmek adına faaliyetler gösterecek bir derneğimiz olacak. Yani biz Avrupa'nın gerisindeyiz.
Çok kıymetli.
Hızlıca o seviyeyi yakalamamız, sonra uzak doğudaki seviyeyi yakalamamız ve onun da üstüne çağdaş medeniyet seviyesinin üstü diyoruz ya, o seviyede yakalamamız lazım.
Hı hı. Evet.
Bunu yapabilir miyiz? Bunu yaparız. Yapmalı mıyız? Yapmalıyız. Niye? Biz İbn Sina'nın torunlarıyız, Hipokrat'ın çocuklarıyız. Yani aynı coğrafyanın hekimleriyiz.
Evet.
Bunu biz yapabiliriz.
Fitoterapi aslında çok uzun yıllardan beri uygulanan bir yöntem değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Geleneksel derken onu kastediyoruz.
Alternatif tıp olarak söyleniyordu. Aslında şimdi tamamlayıcı tıp gibi.
Fitoterapi alternatif, yani ya bir tedavi alacaksın ya bu tedavileri alacaksın değil.
Evet. Şimdi burada aslında bu konuda seyircilerimizi bilgilendirelim.
Tamamlayıcı bir tedavi. Tabii.
Mesela Hastalığına yakalandınız. Siz kendi doktorunuzla tedavinizi sürdürürken bir yandan da sizin gibi konusunda uzman, bakın altını çiziyorum, iki ot çöp bilen değil, konusunda uzman bir fitoterapistle ilerlemek hastaya ne kazandırır?
Tabii ki. Tabii. Tabii ki. Aynen öyle. Hastaya sağlığı için en doğru adımı kazandırır. Aksi takdirde ot çöple aktardan alınan, eş dost tavsiyesinden alınan bitkiler bir kere bizim tarif ettiğimiz, tedavide kullandığımız tıbbi bitkiler değildir.
Değil.
Hekim olmadıkları için zaten hastayı tedavi etme şansları da yoktur.
Hı hı.
Fitoterapi, sadece fitoterapi değil, bütün GETAT uygulamaları içinde doktorun bu konuda eğitim almış, tecrübe sahibi doktorun gözetiminde olması lazım ve bu uygulamaları yapıyorsunuz diye asla diğer tedavileri terk etmeyeceksiniz. Fitoterapi olsun, diğer GETAT uygulamaları olsun, tamamlayıcı tıbbi tedavi yöntemleridir.
Peki çok samimi bir soru soracağım size. Kanser iyileşir mi?
Evet, kanser iyileşir. Kanser evre 4 seviyesinde olsa bile iyileşir.
Evre 4 en ileri seviye mi?
En ileri olduğumuz seviye. Bu konuda da fitoterapinin, bizim tıbbi bitkileri kullanarak uyguladığımız fitoterapinin çok önemli faydaları, etkileri var. Bu bitkiler fonksiyonel gıdaların da üzerinde sağlık açısından etkileri olan çok özel bitkilerdir. Ve bu etkiler sayesinde bakın başlıklarını sayarsak, zaman sınırlı başlıkları sayarsak, tıbbi bitkileri, fitoterapiyi biz epigenetik etkileri sayesinde sebebiyle kullanıyoruz. Yani protokolde var olmasının, kanser tedavi protokollerinde, fitoterapi protokollerinde tıbbi bitkilerin varoluş sebeplerinden bir tanesi epigenetik etkiler. Ne demek? Genlerimizi koruyucu. Kanser nasıl oluşuyor? O genlerde onkogen dediğimiz genlerin harekete geçmesi, genlerin bozulması. Daha işin başında bu genlerin korunmasında fitoterapinin etkisi var. O yüzden hem korunma aşamasında hem de kanser sürecinde fitoterapi çok önemli ve gerekli. Bağışıklık. Bağışıklık sistemi olmadan siz kanserle savaşabilir misiniz? Zayıflamış bir bağışıklık sistemi zaten sizi düşmana karşı savunmasız bırakır.
Savunmasız bırakıyor, doğru.
İşte biz protokolde mutlaka bağışıklık sistemini güçlendirici bitkileri bulunduruyoruz ki kişinin bağışıklığı güçlensin, vücut direnci güçlensin ki kanserle savaşabilecek noktaya gelsin.
Hı hı.
Aksi takdirde hani boksör sürekli yumruk yemiş, ayağa kalkamıyorum ki nasıl döveceğim düşmanı, rakibimi. Bu böyle değil. Bağışıklık sistemimizin güçlendirmesinde de fitoterapi protokollerini kullanıyoruz. Başka, kanser hücresinin çoğalmasını engellemek, bunun yayılmasını engellemek üzerinde etkileri olan bir fitoterapik protokolden bahsediyoruz. Kanserin kökü olan, bakın ben her zaman söylüyorum, kanser kök hücreleri bugün çok iyi önemi hala anlaşılmış değil. Kamuoyunda tıp dünyası bunu biliyor. Uluslararası çevreler bunu biliyor. Kanserin kökünü kurutmak için kanser kök hücrelerini kurutmak lazım. Biz kanser kök hücrelerine etkili Tedavi protokollerini, yani fitoterapik tedavi protokollerini de bulunduruyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla çok yönlü etkileriyle evre 4 bile olsa mutlaka ben tavsiye ediyorum ki bu tamamlayıcı tedavi yöntemine yapışsınlar, bundan istifade etsinler kanser hastaları.
Evet ve sizin gibi bu konunun uzmanı, ehil olan doktorlarla ilerlesinler.
Mutlaka.
Doktor Hakan Özkul, fitoterapist ve kanserde tamamlayıcı tedaviden bahsettik.
Evet.
Ama sadece kanserde değil, kanserden korunmak için de başvurmakta fayda var.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim.